Merhaba dostlar, ben plastiğe fısıldayan adam. Bu hafta sıradan bir plastik parça değil, ülkemizin savunma sanayisi için üretilen hem sağlam hem de yangına, dumana, toksine karşı dirençli olması gereken bir parçayı konuştuk. X F yüzde elli cam elyaf ile güçlüydü ama kırılgandı. S E P S G M A ile esnekliği kazandırdık, darbe dayanımını artırdık. Sonra geldik en kritik soruya, ya yangın çıkarsa? Ve cevabı bizdeydi. yüzde on oranında melamin polifosfat ekledik. Alev gecikti. Duman sustu. Toksik gazlar yerine güven fısıldadı. Kalıpta köşeleri yumuşattık, yolluk yönünü değiştirdik. Cam elyaf akışa dizildi, gerilim dağıldı. Proseste sıcaklık, zaman ve basınç hepsi aynı senfonide çaldı. Ocakta kalan her granülü dakikayla ölçtük. Çünkü her saniye malzemenin kaderini yazıyordu. Sonuç mu? Kırılmayan, yanmayan, zehirlemeyen bir parça. Ben plastiğe fısıldayan adam. Bugün yalnızca plastikle değil, bir güven sistemiyle konuştuk. Ve unutma dostum, savunma bazen bir fısıltıyla başlar. Teknik konularda sorunlarınızı sorun, sizlere fısıldayalım.